Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim eshabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayete erersiniz buyuruyor. Hazreti Peygamber'in İslam'ı yaymada en büyük yardımcıları yıldızlar mesabesindeki sahabe-i kiramdı. Bu yıldızlardan, o büyük insanlardan birinin hayatından kesitler sunmaya çalışacağım. İsmini fazla duymadığımız, belki de fazla bilmediğimiz İslam aşığı, iman aşığı Esad bin Zürare radıyallahu anh'tan bahsedeceğim. Esad isminin anlamı en hayırlı, en saadetli anlamlarına geliyor. Peki kimdir bu Esad bin Zürare? Bu öncülerin adamıdır, ilklerin adamıdır. Akabe'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk biat eden, orada ilk iman eden, Medine'de Medine'nin kapılarını İslam'a açan, Medine'yi ilk İslam'la tanıştıran sahabidir. Medine'deki Evs ve Hazreç kabilelerinin İslam arasındaki düşmanlığı, İslam kardeşliği potasında eritip onların Ensar adını almasına vesile olan büyük zat. Hicretten sonra da vefat edip Peygamber Efendimizin ilk defa cenaze namazını kıldırdığı ve Cennetül Baki'ye ilk defnedilen sahabe-i kiram. Bu kadar ilki kendisinde toplayan büyük sahabe. Kendisi cahiliye döneminde de Hanif dinine mensuptu. Allah'a şirk koşmamış, putlara tapmamıştı, içki içmemişti. Peki bu büyük zatın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle teşrifi nasıl olmuştu? Hazreti Peygamber Taif dönüşünde eli boş olarak döndükten sonra yanında Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ali ile beraber dışarıdan gelen çadırları İslam'a davet ediyor. Yeni dine, tevhide davet ediyordu. Bütün çadırların kapıları kendi yüzüne kapanınca Akabe denilen yerde artık son çadıra selam veriyorlar. Orada onlara kimler olduğunu sorunca onlar çadırda bulunan altı genç Neccaroğulları kabilesine mensup olduklarını söylüyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babasının dayıları da Neccar oğullarına mensup. Onlarla bu vasıtayla alaka kuruyor. Onlarla beraber oturuyor, sohbet ediyor. Onlara Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyor. Onlara okuduğu ilk ayet-i kerimeler İbrahim Aleyhisselam, İbrahim suresinin otuz yedinci ayetinden sonuna kadar olan ayetler. Burada İbrahim Aleyhisselam'ın ehlini Mekke'ye bırakmasından, Yahudilerin bildiği, Yahudilerin ta- tarafından bilinen Hazreti İshak'tan, imandan, tevhidden ve namazdan bahsediliyor. Gençler birbirlerine bakıyorlar. Çünkü daha önce Medine'de kabile reislerinden ve Yahudilerden bir peygamberin geleceğini duydular. Diyorlar ki bu haber verilen, alametleri bildirilen peygamber budur. Şehadet getirerek Peygamber Efendimiz'e imanla şerefleniyorlar. Şöyle bir düşünün. Bütün çadırlar, kapılar kendisine kapanmış. Ümitlerin kesildiği bir anda bu çadırda altı tane genç Peygamber Efendimiz'e imanla şerefleniyor. Peygamber Efendimiz'indeki sevinci, sururu bir hayal edin. Hazreti Esad Peygamber Efendimiz'den öğrendiklerini kalbine, gönlüne, zihnine nakşediyor. Medine'ye döndükten sonraki kalbindeki iman ateşi onu yerinde durdurmuyor. Öğrendiklerini yayma, öğrendiklerini öğretme hevesine kapılıyor. Ve ilk önce bize Esad İslam'ı nereden anlatmaya başlamalı? Onu hayatında yaşayarak bize öğretiyor. Adem Aleyhisselam'ın yaptığı gibi, Peygamber Efendimiz'in yaptığı gibi, bütün peygamberlerin yaptığı gibi imanı, tevhidi ilk önce ailesinden anlatmaya başlıyor. Evdeki putlar kırılıyor. Allah'tan, peygamberden bahsediliyor artık evlerde. Daha sonra komşularına bahsediyor. Daha sonra bütün Medine'nin kapılarını tek tek çalarak öğrendiklerini, imanı, tevhidi, yeni dini, İslam'ı anlatıyor. Bizler de acaba öğrendiğimiz, İslam adına öğrendiğimiz bir şeyi ilk önce evimizde, komşularımıza, akrabalarımıza anlatabiliyor muyuz? Öğrendiklerimizi hayatımızda tatbik edebiliyor muyuz? Bizim İslamiyet'i tat, bizim İslamiyet'i anlatacak kadar bilgimiz yok dediğinizi duyar gibiyim. Esad bin Zürare bize bunu hayatında uygulayarak öğretiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de uzun boylu ders almadı. Mekke sokaklarında beraber dolaşmadı. Sadece bir defa dinledi, dinlediklerini hıfzetti, kalbine, gönlüne nakşetti. Öğrendiği sadece on altı ayeti kerime. Bu on altı ayeti kerime ile Medine'de imanın, İslam'ın tohumlarını attı. Bana ne ne demedi, demedi, kenara çekilmedi. Eğer o kenara çekilse benim yeteri kadar bilgim yok deseydi belki Medine'de imanla şereflenmeyecekti.
Peygamber Efendimiz'den sonra Medi, Hazreti Esad bin Zürare'nin Medine'de başlattığı adetlerden biri de Cuma namazıdır. Müslümanlar iman edenler çoğalınca ehli kitabın bir araya gelip toplu şekilde ibadet ettikleri gibi onlar da beraber ibadet etmek isteyince Esad bin Zürare ilk önce kendi evinde toplayıp Cuma gününde toplu ibadete başlıyor. Ve Medine'de ilk Cuma namazını kıldırma şerefine nail oluyor. Daha sonra hurmaların kurutulduğu bir alanı çevirerek orada beş vakit ibadeti ve cumaları kıldırmaya devam ediyor. Orada Mescid-i Nebevi'nin tabiri caizse temelini atıyor. Çünkü Peygamber Efendimiz hicret ettikten sonra da onun çevirdiği alanı Mescid-i Nebevi olarak inşa edecekti. Esad bir yıl boyunca çabalıyor, İslam'ı anlatıyor, gayret ediyor, bildiklerini anlatıyor, ev ev, kapı kapı geziyor, İslam'a davet ediyor. Onun atmış olduğu tohumlar filizleniyor. Bir yıl önce altı kişi olarak Akabe ayrıldıkları Akabe'den bir yıl sonra Peygamber Efendimiz'e biat etmek üzere on iki kişiyle beraber geliyorlar. Sadece iman eden on iki kişi değil. Çünkü biz biliyoruz ki cuma namazını kılanların sayısı kırka kadar ulaşmıştı. Ama Akabe biatına gelenler on iki kişiydi. Orada Peygamber Efendimiz'e Allah'a şirk koşmayacaklarına, hırsızlık yapmayacaklarına, zinaya yaklaşmayacaklarına, kız çocuklarını öldürmeyeceklerine, kimseye iftira etmeyeceklerine, Allah'a ve Resulüne itaatten ayrılmayacaklarına dair söz, söz veriyorlar. Esad, İslamiyet'i anlatmak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yetiş bir, yetişmiş bir eleman istiyor. Peygamber Efendimiz de hepimizin bildiği Musab bin Ümeyr'i muallim olarak tayin ediyor. Peygamber Efendi, Peygamber Efendimizin yanından ayrıldıktan sonra Hazreti Esad ve Musab bin Umeyr Esad'ın evini Kur'an Kur'an kursu haline getiriyor. Mekke'deki Darul Erkam neyse Medine'de de onun evi Darul Esad oluyor. Medine'ye iman, İslam onun evinden yayılıyor. İlim merkezi haline geliyor. Musab bin Ümeyr ve Esad'ın gayretleriyle bütün Medine'ye iman dalga dalga yayılıyor. Artık Medine sokaklarında İslam konuşuluyor. Medine evlerinde İslam konuşuluyor. Allah konuşuluyor. Resulullah konuşuluyor. İman kalplerine o kadar yer etti ki Peygamber Efendimiz'i Medine'ye hicrete davet ettiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret ettikten sonra kısa bir zaman sonra Esad o Medine, Medine'de İslam'ın o altın devrini yaşamadan, göremeden dokuz ay gibi bir kısa bir süre sonra vefat ediyor. O vefat ettikten sonra Peygamber Efendimiz onun cenaze işleriyle bizzat ilgileniyor. Onun ilk defa cenaze namazını Peygamber Efendimiz kıldırıyor ve Ba Cennetül Baki kabristanlığına ilk defa defnedilen Medineli Müslüman unvanına sahip oluyor. Peygamber Efendimiz onu kabilesine temsilci olarak seçmişti. O vefat ettikten sonra kabilesi Neccaroğulları gelerek ya Resulallah, Esad'ı sen bize temsilci olarak seçmiştin. Vefat, o vefat etti, artık temsilcimiz kalmadı. Bize bir temsilci seç dediklerinde Hazreti Peygamber Efendimiz onlara siz benim dayılarımsınız. Bundan sonra sizin temsilciniz benim diyerek onları teselli ediyordu. Eshab-ı Kiram o vefat ettikten sonra da onun adını yad ediyor, ona dua ediyorlardı. Ka'b bin Malik'in oğlu Abdurrahman anlatıyor. Babam iyice yaşlandıktan sonra gözleri kör olmuştu. Onun ihtiyaçlarıyla ben ilgileniyordum. Cuma namazına götürdüğüm zaman ezan okununca gözlerinden yaşlar gelerek Esad'a dua ediyordu. Babama bunun sebebini sorduğum zaman babam, yavrum biz ilk cuma namazını Esad'dan öğrendik diye ona dua ediyordu. Vefat ettikten sonra da Eshab-ı Kiram Esad'a yad ediyorlar. Hazreti Esad kısacık ömründe İslam adına İslam adına birçok faaliyetler gösterdi. Kısacık ömründe iman uğruna, Allah uğruna birçok faaliyetler gösterdi. Bizler acaba evlerimizde onun yolunda İslam'a, onun gibi evimizin bir odasını İslamiyet'e açabiliyor muyuz? Onun gibi evimizde imandan, İslam'dan, tevhidden bahsedebiliyor muyuz? Yoksa bizim evlerimiz nelere açık? O Allah Resulüne, ümmetiyle şeref duyduğumuz Peygamber Efendimiz'e layıkıyla ümmet olabiliyor muyuz? Hazreti Esad'ın değerli kardeşlerim hayatından bizlere alacağımız örnekler var. O hayır yolunda öncü ol, bana ne deme. O her şeyde, birçok şeyde öncü olmuştu. İslam'ı yaşamaya evden başla. O İslam'ı yaşarken bizzat evinden başlamıştı. Yaptığım ameller Allah'ı ve Resulullah'ı sevindiren ameller olsun. Şu sevinir, bu sevsin, bu sevinsin diye değil. Sırf Allah ve Resulü için yap bütün yaptığın amelleri. Yaptığın işlerde hiçbir mükafat bekleme. O kendisini İslam'a adarken bundan sonra yarın İslamiyet'in şaşalı dönemlerinde faydalanırım diye düşünmedi. Hiçbir böyle bir düşünceye girmedi. Yaptığı amelleri sadece Allah için, bunun karşısında bir alkış, bir mükafat beklemedi. Bizlere de hayatıyla bu mesajları verdi. Allah'ım onun yolundan gidenlerden eylesin. Rabbim bizleri İslam'ın, Allah'ın bizleri sözlerimizle, İslam'ı sözlerimize bırakmasın, özümüze indirsin. Hazreti Peygamber'e layıkıyla ümmet olabilmeyi bizlere nasip eylesin.